Evet hanımlar, yeniden İğnem Elimde sıfır altı kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle part iki videomuzu çekeceğiz ve bu güzel gördüğünüz gibi modelimizin çiçeğini anlatacağız. Bir önceki part bir, part bir videomda e, Yemeni'nin alt kısmını anlatmıştım, zemin kısmını. Şimdi çiçek kısmına geliyoruz. Hemen başlayalım. Öncelikle yeşil ipimi taktım. Şöyle bir miktar bıraktıktan sonra buraya sihirli halka yapıyoruz. Evet, düğümümüzü attık, sihirli halkamızı yaptık ve halkamızı tutuyoruz. Şimdi hanımlar burada beş tane minik zürafalar yapacağız. Bir saniye, tutamadım. Şimdi bir yaptım ben. Elime krem sürmüştüm. İp o yüzden biraz kayıyor. Sürmeyince de takılıyor. İğne oyucuların başı belada. üç. Yani siz daha minik yapın. Ben şimdi biraz hem videoda gözüksün diye hem de biraz daha hızlı yapmak adına biraz iri yapıyorum. beş tane. beş tane zürafamızı yaptıktan sonra ipimizi çekiyoruz. Ve sıkıladık. Şimdi burada birinci zürafanın içerisine batıyorum. Ve düğümümü atıyorum. Burayı sıfır sıkılamıyoruz. Biraz ip bırakıyoruz. Şimdi tekrar yandakine geçiyorum. Ve diğer yandakine. Ve diğer yandaki zürafama batıyorum. Bütün zürafaların üzerine batarak dolanıyorum. Buradaki sayımız beş olacak. Ne dört olacak ne altı. Şimdi bakıyorum iki, dört, beş sayım var. Şimdi bu da şöyle yine tekrardan ikinci sıramızı dolanıyoruz. Zürafalara bata bata ikinci sıramı dolanıyorum.
O değil de benim ip yetmeyecek. <laughs> Evet, şimdi tekrar bu şekilde dört beş sıra. Sonra bakın şunu şöyle hafif içe doğru meyilli tutalım artık ki şekil almaya başlasın. Çünkü e, nasıl şekilde tutarsak zürafaları ona göre attığımız için içeri doğru şöyle içeri doğru şöyle içeri doğru kıvırıyoruz hanımlar. Bu şekilde kıvırarak bütün zürafaları dolanıyoruz beş sıra kadar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi içe bükülmeye başladı artık. Çünkü kıvırdığım zaman zürafalarım daha minik olduğundan boru şeklini almaya başladı. Evet. Şimdi bu şekilde bütün zürafaları dolanacağız. Benim şimdi ipim burada yetmedi. Ben hemen size hazırından devam edeceğim. Yani tamamlamış halimiz şu şekilde olacak. Bu şekil olana kadar etrafını dolanıyoruz hanımlar. Bakın. Bu şekil olana kadar dolandık. İpimizi şu kadar bıraktık. Şimdi beyaz ipimizi takıyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi boru şeklimizi yaptıktan sonra şimdi şuradaki bakın. Şuradaki zürafama batıyorum. Yeşil ipimi tutuyorum. Beyaz ipimi de tuttum. Buraya düğüm atacağız hanımlar. Şimdi şöyle bir püfümüz var. Yeşil ipimizi tamamen çekmiyoruz. Bir miktar şöyle şu şekilde bırakıyoruz. Bakın yine bir zürafa görünüm şeklinde bıraktık. Evet, şimdi yeşil bir miktar bıraktık. Bu beyazımızı da çok kısa bırakmıyoruz. Şimdi yandaki zürafaya batıp beyaz ve yeşil ipim altta kalacak şekilde bir düğüm attım ve bir zürafa yaptım. Şimdi ben buradan yeşil ipimi çıkarıyorum artık. Makasımız bozulmuş yine. Kesmiyor. Evet, şimdi yeşil ipimi çıkardım. Beyaz ipim altta olacak şekilde bütün zürafalara batarak dolanıyorum.
iki. Yine sayım beş olacak. Zaten altta beş tane yeşil zürafa var. üç, dört. Eğer başlangıçtaki yeşili tamamen sıkarsanız bu beşinci zürafanız olmaz. Ve beşinci zürafam bu da. Evet, artık burada da e, beyaz ipimi kesiyorum. Şimdi yandaki beyaz yapmış olduğum zürafanın içerisine sıfır düğüm atıyorum. İp bırakmadan yani. İçerisine üç tane minik zürafa yapıyorum. Aslında bunu ikili de yapabilirsiniz. Yani iki ile de başlayabilirsiniz. üç ile de yapabilirsiniz. Ben ikisini de denedim. İkisi de güzel oluyor. Dilerseniz iki ile yapalım. İki tane zürafamız var. İki sayımızı beşe kadar sağdan soldan artırıyoruz. Delikler iğne geçecek büyüklükte. Evet, sayım üç oldu şu an. Evet, başta artırma yaptım. Sonda da artırma yapıyorum. Yani içerisine tekrar batıyorum sondakinin. Ve sayım dört. Bu sayıyı beş yapınca, hatta beş değil altı. Şimdi ben modeli bitirip son bir çiçek bıraktığım için bazen sayıları unutabiliyorum. Malum B on iki eksikliği. Şimdi beş değil altı tane olacak burası. Evet, iki, dört, beş tane. Şimdi altı tane olacak. Baştakine tekrar batıp bir artırma yaptım. Yandaki zürafaya geçtim. Diğer yandaki zürafa, diğer yandaki zürafa, Sondaki zürafaya batıyorum. Sondakinin içerisine tekrar batıyorum. Evet, bakın altı tane sayımız oluştu hanımlar. Şimdi bunların içerisine batarak eksiltme yapıyorum. İlk baştakinin içerisine değil, hemen yandakine batıyorum. İlk baştakinin içerisine batarsak artırma olur. Sayımız yediye çıkar. Bunları çok söylüyoruz ama belki olur ya, videoyu yeni izleyen arkadaşlar vardır. Artırma ne demesinler, eksiltme ne demesinler. Şimdi ipimi başa tekrar çektim. Evet, bu şekilde eksiltmemizi artık dört, üç, iki, bir şeklinde yapıp ipimizi keseceğiz. Şu an dört. Bunu tamamen video karşısında yapalım. Sonra tamamlanmış şekliyle geleceğim ben. Evet, üç oldu. iki ve bir. En son birin üzerine batıyoruz. İki kere doladık, düğümümüzü attık ve ipimizi kestik. Şimdi ne oldu hanımlar? Bir tane çiçek dalımız bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? Bütün zürafaların üstünü bu şekilde dolanacağız. Hemen dolanılmış şeklini getiriyorum ve bu şekilde çiçeğimiz oluşacak. <clears throat> Gördüğünüz gibi beş tane sizinle yaptığımız bu. Benim hazırda beklettiğim bu. Hemen yan yapraklarına geçelim. Evet, hemen yan yapraklarından başlıyoruz. Şimdi şurada altı tane artırdığımız zürafanın altıncısının içerisine batıyorum. Başlangıç ipimi tuttum ve düğümümü attım. Daha sonra tekrar yandakinin içerisine batıyorum. Ve şöyle bir yuva yaptık. Başlangıç ipimiz de burada. Yuvamızın içerisine sıfır düğümle girdik. Hemen başlangıç ipimizi oradan alalım. Buranın içerisine iki tane zürafa yapıyoruz yine minik.
bir ve iki. Evet, iki zürafayı şimdi tek sayıya düşürüyoruz. Yani baştaki zürafanın içerisine battım. Hemen yandaki zürafaya geçtim. Sayım bir. İçerisine batıyorum ve düğümümü atıyorum. Yan yapraklarımız bu kadar hanımlar. Ne yapıyoruz? Şimdi bütün bu boşlukları aynı bu şekilde dolduruyoruz. Hemen bir başlangıç daha gösterip bırakacağım. Böyle battım. Karşıya geçtim. Ve hemen düğümümü attım. Şimdi buradaki püfümüzü de size söyleyeyim. Mümkün olduğunca bu başlangıç deliğini minik tutun ki yani çiçek şöyle biraz kavis alsın, içeri doğru kavislensin. Siz buraları geniş yaparsanız çiçek böyle yaygın olur. Küçük yaparsanız ama çiçek böyle içeriye doğru katlanır. Ve taş gibi, kalıp gibi kalır öyle. Evet. İki taneyi yaptım. Teke düşürdüm. İçerisine battım. Ve ipimi kestim. Evet, bu şekilde dolanınca nasıl bir şekil alıyor derseniz hemen böyle bir şekil alıyor. <laughs> Ben sizin için kademe kademe tek tek modellerimi böyle yarım yarım bırakıyorum. Sonra tamamlıyorum işlerimi. Bakın bütün yapraklarını dolandım. Gördüğünüz gibi bir kavis şeklini aldı. Bunun ütüsünü nasıl yapıyoruz derseniz, bunu ütü tabanı düşünürsek burayı böyle ütüye sürüyoruz. Gördüğünüz gibi sertleşiyor ve kalıp gibi kalıyor. Evet, şimdi ne yapacağız peki? Hemen onu da gösterelim. Şimdi bu ortasındaki sarı tohum yapacağız. Hemen yapalım birlikte. Evet hanımlar, sarı ipimi taktım ve hemen geldim sizler için. Şimdi şu kadar bir ip bırakıyorum ve sihirli halkamdan yapıyorum. Evet, şimdi burada ben bunu böyle ters çevirip şu iki ipin üzerine yapmayı tercih ediyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Şimdi buraya beş tane minik kirpik yapıyoruz. üç oldu.
dört ve bu da beş. Evet, beşincimizi de yaptıktan sonra ters çeviriyoruz. Yaptığımız her kirpiğin içerisine iki tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. Bakın. bir, iki. Hemen yandakine geçiyorum. Sıfır düğüm attım. İki tane sık iğne yaptım. Bütün bu kirpiklerin içerisine bu şekilde dolanıyoruz. Evet, şimdi yine iki tane yapacağız. bir ve iki. Sonuncunun içerisine de iki tane yaptık. Şimdi bu alttaki ipimizi çekiyoruz. Halkamızı sıkılıyoruz. Bakın. Halkamızı sıkıladık. Gördünüz mü tohumları? Ne kadar güzel oldu. Şimdi bunu ters kıvırıp karşının içerisine batacağız. Tek düğümle sabitleyeceğiz. Evet. Tek düğümle sabitledik. Hemen burayı kesiyorum. Şu kırpık görüntünün olmasını istemediğim için burayı hemen şöyle bir dağılıyoruz ve sıfır. Evet. Tohumumuz bu şekilde. Bakın bu şekilde tohumumuz oluştu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen iğnemizi alıyoruz. Tohumumuzun ipine, yani şuradaki şu ipe iğnemizi takıyoruz.
Evet, taktık. Hemen çekelim. Ben orayı minik bir şekilde hafiften yakıyorum. İğnem çıkmasın çünkü ipim çok kısa. Evet, tohumumuz bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Evet. Şimdi bu yapmış olduğumuz çiçeğimizin içerisinden geçiyorum ve aşağıdan çıkıyoruz. Yeşilimizin en alt kısmından çıkıyoruz. Evet, çıktık. Ve çektik. Ne oldu? Tohumumuz çiçeğimizin ortasına kalıp gibi oturdu. Gördüğünüz üzere kalıp gibi buraya oturdu çiçek tohumu. Şimdi biraz daha çektirdim. Ne yapıyorum? Hemen buraya bir tane düğüm atacağım. Alttaki yeşile girdim ve sarımla bir tane hemen düğüm atıyorum. Evet. Herhangi bir bozulma var mı diye kontrol ediyorum. Şurası da gayet açık bir şekilde şu yeşil kısmı. Şimdi buraya bir tane yeşil ipimle birlikte şöyle düğüm atıyorum. Sonrasında bunu buradan yakarak sarı ipimi alıyorum. Ucunu da yeşil kökümüze yapıştırıyoruz. Bakın, tertemiz bir görüntü. Evet, gelelim şimdi bu çiçeğimizi e, yemenimize eklemeye hanımlar. Hemen eklemeyi yapalım. Daha sonra da ara çimini gösterdikten sonra modelimizi tamamlamış olacağız. Şimdi ben hemen çiçeğimin yerini bir bulayım, geleyim. Evet, boş kalan bu çiçeğimizin yerini bulduk. Bakın üç tane çiçek yapmamışım. Bunu Instagram için ayırdıydım. Biri de sizin içindi, birini de eksik yapmışım demek ki. Bakın diktim mi bu şekilde olacak hanımlar. Evet, bunu da nasıl dikiyoruz? Hemen onu da anlatalım. Şimdi bu daha önceki bir önceki part bir videomda anlattığım, burada ortada bir tane boş zürafa bırakmıştık. Hemen çiçeğimizi alıyoruz. Çiçeğimizin alt kısmından zürafaya batarak şu şekilde, bakın çiçeğin alt kısmına battım, sonra şuradaki zürafaya battım. Buraya bir tane düğüm atıyorum.
Kameram düştü. Nazara geldik herhalde. Kamera birden devrildi. Evet, düğümümü ben atamadım. Atmaya çalışırken kamera kendiliğinden devrildi. Hemen şu düğümümü şu şekilde tamamlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tekrar buradan bir daha batıyorum ve oranın içerisinden tekrar geçiyorum. Şöyle düğümümün içerisinden de geçtim. Ve artık çiçeğimi kaldırıyorum. Çiçeğimizi canlandırıyoruz bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyoruz hanımlar? Burada birkaç sefer şöyle o alttaki zürafanın içerisinden geçiyorum. Evet, bu çiçek sabitlemeler biraz zor oluyor. Sonra çiçeğimin içerisinden de geçerek çiçeği oraya, gözükmüyor galiba, çiçeği oraya sabitliyorum. Yani bildiğiniz çiçeği oraya dikiyoruz. Öyle düşünün. Sizin de nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Yani çiçeği şöyle tutun ki şekil vererek dikin, o şekilde kalsın. Bakın, bir çiçeğin kökünden geçiriyorum. Bir de bu alttaki yeş şey tek zürafadan geçiriyorum. Bu şekilde birkaç sefer geçelim. Ve evet, geçireceğiz şu şekilde yine. En son düğüm atıp artık bitireceğiz. İpimizi yakacağız orada çıkmasın diye. Bakın. İpimi de nasıl yakıyorum? Alttan yine geçtim zürafanın burasına. Şu zürafanın altındaki ipe batıyorum. Bir düğüm atıyorum.
İpimi kesiyorum. Yani gördüğünüz gibi minicik hemen dağılıyorum ve orayı yapıştırıyorum. Evet hanımlar. Modelimiz bu kadar. Bu ara pırpırları biliyorsunuz artık. Bir düğüm atıyoruz. Ya da birkaç tane göstereyim. Hadi kolay yöntemini göstereyim sizlere. Evet. Şimdi burada ilk pırpırımı yapmak için batıyorum. Ve düğümümü attım. Bir tane düğüm atarak bir tane zürafa yaptım. <clears throat> Şimdi ipimi kesmeden bir tane boş bırakıp diğerine batıyorum. Buradaki ipin üzerinden doğru buraya bir tane zürafa yapıyorum. Yani başlangıç ipimi tutmuş oluyorum bu şekilde. Hemen bir boş bırakıp yandakine geçiyorum. Başlangıç ipimi tutmuş bir şekilde düğümümü atıyorum. Evet, bütün bu şekilde bir tane atlayarak yapıyoruz. Sonra o atladıklarımıza da açık rengimizi yapacağız. Diyelim ki bunu bitirdik. Ne yapıyoruz? Buradan ve buradan kesiyoruz. Evet. Şu başlangıç mümkün olduğunca yakın kesebilirsiniz. Çünkü ip altta kaldı zaten. Şimdi böyle hafif kırpık sevenler de var. Ben çok sevmiyorum. O yüzden ben şöyle hafif çakmağı tutup şöyle bir toparlıyorum. Ve bu şekilde bakın noktalar şeklinde ara yolumuz oluşuyor. Gördüğünüz şahane bir model. Çok sıkıcı değil, kolay, güzel, zevkli bir model yapması. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bir dahaki yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.